Bir zamanlar küçük bir mahallede, evlerinin küçücük bahçesinde rengarenk çiçeklerle dolu dünyasında yaşayan Ömer adında sevimli bir çocuk vardı. Bir gün komşusu Kerem'in uzaktan kumandalı, ışıklı, son model arabasını görünce kalbinde minicik bir heves kıpırtısı hissetti. "Keşke benim de böyle bir arabam olsa," diye düşündü içinden. Ancak eve döndüğünde bahçelerindeki erik ağacının en taze yaprağına konmuş, cıvıl cıvıl öten bir serçeyi fark etti. O an annesinin pencereden gelen sıcacık sesini duydu. "Ömerciğim, gel bakalım, taze ekmek ve peynirle güzel bir kahvaltı hazırladım sana." Ömer, o minik serçenin özgürle kanat çırpışına, erik ağacının mis kokusuna ve annesinin şefkatli davetine bakarken gözleri parladı. Sahip olduğu sade güzelliklerin ve sevginin en pahalı oyuncağın verebileceği geçici mutluluktan çok daha değerli olduğunu anladı. Kalbi şükranla doldu ve o gün her şeyin en güzeli olmasa da kendi hayatının ne kadar özel ve kıymetli olduğunu fark etmenin huzuruyla gülümsedi.